Arkadaşlar iyi günler. Aracımız 146 KVA 2019 Transporter Caravelle arkadaşlar. Bu aracımızın arızası turbo şarj arızası veriyor arkadaşlar. Turbo şarj kompresör 2 diye bir arıza veriyor arkadaşlar. Bunun arızası aşağıda egzozun oradaki partikülün oraya tıkanmış arkadaşlar. Bu hafif bir tıkanma olduğu zaman turbo şarj kompresör 2 arızasını veriyor arkadaşlar. Eğer partikül çok tıkanırsa, hiç geçmeyecek gibi bir sıkıntı olursa araç turbo şarj arızası veriyor. Araç turbo şarj arızası veriyor ve gaz kesiyor. Turbo şarj 2 arızasında ise tamamen tıkanmayan egzoz, yani kısmen tıkanmış bir olan egzoz, yani az bir şey tıkanmış olan egzozdan geçen gaz gaza yüklenip de aşırı zorlamaya geçtiğimiz zaman, aşırı geçtiğimiz zaman araç gaz kesiyor arkadaşlar. Kontağı kapatıp açtığımız zaman tekrar araç düzeliyor. Turbo şarj 2 dediğimiz zaman araç düzeliyor. Arızası düzeliyor. Bunun için alttaki partikül, katalizör ve partikülü temizletmemiz gerekiyor. Direkt turbo şarj basınç arızası verirse katalizörü komple söktürüp partikülle beraber yıkattırmamız gerekiyor. Yani boştan yere turbo falan sökmeye gerek yok. Aracın arızası egzozu temizledince normale biniyor. Bilginiz olsun. Yani bu iş için önce egzoza bakmak gerekiyor. Egzoz tıkalı olursa araç turbo arızası atıyor. Ve bu araç da çift turbo bir araç olduğu için bayağı bir zahmetli, meşakkatli ve masraflı bir iş oluyor. Egzozu temizlettirmek önemli. Bilginiz olsun. Boştan yere uğraşmayalım diye bir bilgi olarak paylaştım. Herkese kolay gelsin. İyi günler.